Arkadaşlar e, merhaba. E, bu videomda sezon nasıl alınır? E, sezonu aldıktan sonra nelerde kâr ederiz? O konu hakkında bir videomuz olacak. E, bakalım sezonu aldıktan sonra hangi silahlarımız geliyor ve etkileri ne kadar? E, burada canlı canlı görelim arkadaşlar. Sezonu alıyorum. Bu alınmış vaziyeti tabii ki arkadaşlar. Alındıktan sonra bu envanterimiz gördüğünüz gibi komple açıldı. Tabii ben bu sezonu bitirdikten sonra açtım. O ilk bir seksen liralık kısmını ilk ona kadar açıyor. Yani hiç oynamadan ilk on kutucuğu oynanmış gibi gösteriyor. Ona gerek yok. Biz zaten sezonu bitirdiğimiz için. Sezon fazla sürmedi bu arada arkadaşlar. Zaten hazinedar görevi de gördüğünüz gibi tamamlanmış. Altınını aldık. Evet. Bundan sonra e, aldığımız silahları bir deneyelim arkadaşlar.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşakabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o çe. Yeah. Bu gece bu gece aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde? Bebeler, bebeler.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototune'u ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem, soyunu isterim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları, istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın, basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer, polisten değil siz benden kaçın. Run ey ey ey, kraldan kaçın. Ey sülalen için hıdıdı hıdıdı al.
Raindrop, Drop Top, fick deine Mutter in Gladbach. Neue Uhr, Bruder, guckst du, neun Millimeter, keine Zeit für Jujutsu. Ich komm heute Nacht, pst, sag nix. Nasopan im System und ich schlaf nicht. Sieben achte Lederjacke wie bei Matrix. Amigo hat den Fundamentalisten Bartschnitt. Drip Level Arktis, Psychopath und ein bisschen sympathisch. Paranoia sagt mir, bist du verdrahtet. Harekets und den Stich gibt es gratis. Dein neues Album kommt, aber juckt kein. Ich würd lügen, wenn ich sage, I'm a good guy. Ich nehm dir alles weg, Kaffer Suge Knight. Die Walter spuckt Blei. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Immer fresh, immer clean, Parachute fly. Ihr kommt nicht hinterher. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Setz mich auf Gästeliste Sommer plus drei. Balkon zehn, kein Problem. Yalla goodbye.
Mister Bombastic, Super Soaker aus Plastik. Bak oğlum bas git. Nur Nakit, kein Taxit. Fellkragenjacke Armani. Kopfnuss, Kaffer Safari. drei Gramm Johnny Versace, Rolex Rainbow Tekashi. Neukölln Tower, fünfzehnter Stock, Nachts, Trap House, Hemşeri Club.
Hey, Gringo, versene ot.
Olmaz Cem, bende de yok.
Dein neues Album kommt, aber juckt kein. Ich würd lügen, wenn ich sage, I'm a good guy. Ich nehm dir alles weg, Kaffer Suge Knight. Die Walter spuckt Blei. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Yalla goodbye.
Immer fresh, immer clean, Parachute frei. Ihr kommt nicht hinterher. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Setz mich auf Gästeliste Sommer plus drei. Doch komm mit zehn, kein Problem. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Immer fresh, immer clean, Parachute frei. Ihr kommt nicht hinterher. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Yalla goodbye. Setz mich auf Gästeliste Sommer plus drei. Doch komm mit zehn, kein Problem. Yalla goodbye.
Geri geliyor, elimi veriyor. Cevaplarınız sorularımıza. İkili kural neye dayanıyor? Beni geliyor, beni geliyor. Geri geliyor, elimi veriyor. Cevaplarınız sorularımıza. İkili kural neye dayanıyor? Beni geliyor, beni geliyor.
Arada duvar beni de arama. Çekil yol al, iki kelimemiz var. Telefonum açılmıyor neden ah. Bilmiyorum aklımızda neler var. Sanmıyorum bir şey bilmediğim. Kalmadı kapı girmediğim. Sarmıyor seni sevmediğim. Bilmiyor kafa görmediğim. Ey sorun değil artık para. Ah sorun değil artık kira. Ey sorun değil artık inan. Bir laf ya da kura.
Geri geliyor, elimi veriyor. Cevaplarınız sorularımıza. İkili kural neye dayanıyor? Beni geliyor, beni geliyor. Geri geliyor, elimi veriyor. Cevaplarınız sorularımıza. İkili kural neye dayanıyor? Beni geliyor, beni geliyor.
Kafam rahat, sıkıntı uzak, arama yolunu bırak. Dedikodular bizi bozamaz, dik yolum var, gerisi tuzak. Heves elemi, yeter köşeye beni. Yalan suratlar birbirinin türevi. Bütün hayal yok, zaman ileri. Kaprisler acı çok, bakalım yeni.
Evet arkadaşlar, pompalıyı sırf zevk için kullandım, ilk pompalı diye. Ee, makineli güzel ama çok yavaşlatıyor. Ayrıyetten özel silah da çok yavaşlatıyor. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Bunun haricinde özelin seri atışı insana zevk veriyor. Fakat bol bol asist yapmakta <laughs> faydalı olacak gibi görünüyor. Vuruş hızı biraz yavaş sanki baltaya göre. Balta tek seferde alırken kazmada biraz donmalar, beklemeler yaşanıyor. Da ayı kürklü e, karakter güzel olmuş arkadaşlar. E, önümüzdeki videomda E, kasaları açacağım arkadaşlar. Sandıkları açacağım. bin üç yüz doksan üç tane e, sandığımız var. Açılabilir. Onları açacağım Allah'ın izniyle. Eğer ki daha fazla gelirse tabii açana kadar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.